Ey dilberim nemen ali, fegye teyran edi kale, ne faşeki bir behale.
Sen de o şey programa katılan türkücüler var ya, mırın kırın ne diyor sonra kalkıp söylüyor.
Hı.
<laughs> Hoş geldin Nuri abi.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk Hikmet'im.
Yine bir bölümde bir aradayız.
Evet.
Heyecanlı mısın?
E biraz.
Alıştın artık ya. Sorulara da programa formatına da.
Ya tabii. İlk çekim gibi değil. Ne yaptığınızı bilmiyordum. Gerçi şimdi de ne kadar bildiğim tartışılır ama.
Alıştın aslında, öğrendim biraz açıkçası.
Ya yani.
Ee, o zaman hazırsan yeni bölüme başlayalım kura çekimiyle.
<coughs> Evet, başlayalım.
Kura çekelim.
Rüyalar.
Hmm, ilginç bir konu çıktı yine. Güzel.
Rüyalar. Ne anlatacağım rüya ile ilgili?
<laughs> Ben soracağım sana. Hiç unutamadığın bir rüyan var mı?
Ya. <laughs> Anlatamam. Yani.
Öyle dersen daha çok merak ederiz.
<laughs> Gerçekten öyle rüyalar.
<laughs>
Ya, sık rüya gören biri değilim ama
Bir rüyadan hiç uyanmak istemediğin oldu mu?
bir rüyadan hiç uyanmak istemediğim oldu mu? Hatırlamıyorum inan. Yani.
Hiç rüyalarını yazar mısın?
Yazma.
Benim çok eskiden beri yazdığım rüyalar var.
Doğrudur ama ben hiç yazmadım rüyamı.
Hatta bir gün uyanıp yazıp geri uyuduğum oldu.
Nasıl?
Uyandım, yazdım, geri uyudum.
Ha, ha rüya. Benim şu olmuştur hayatımda belki elli defa. Uyanıyorum, tekrar uyuyorum, rüya kaldığı yerden devam ediyor.
Az önce onu da sordum. O da evet, onu ben çok yaşıyordum bir dönem.
Yok böyle bir şey. İnan. Yani ha, sen de yaşadın.
Hı hı.
Uyanıyorum, kötü bir rüyaysa diyorum ki işte kazadır, beladır. Şükür diyorum, iyi ki rüyaymış. Uyuyorum ama kaldığı yerden devam ediyor sanki dizi film.
Bir de bende şey var.
İyi ya da kötü. Sadece kötü rüyada değil yani. Bu hayatımda sayısız olmuştur. Uyanıp uyuyunca tekrar rüya devam ediyor.
Evet. Eskiden daha çok oluyordu benim. Çocukluğumda falan çok daha fazla rüya mevzum vardı. Bir de bir dönem eee, aynı rüyayı defalarca gördüğüm oldu.
Ben de aynı rüyayı, ben hep uçardım çocukken rüyamda.
Onu ben de çok gördüm. Yıllardır görmüyorum.
Vallahi evet.
Uçtuğumu çok görüyordum ben de.
Çok görürdüm. Hem yani öyle bir uçma ki. Yani
Bir de e, şeyi vardı. Hiç unutmadığım bir rüya var çok fazla. Sana soruyorum ama ben cevaplıyorum. <laughs> Bir rüya vardı, çok görüyordum. Sürekli o rüyayı görüyordum çocukken. Bir musluktan, okuduğum okuldaki bir musluktan taş akıyordu.
Evet. Oo, çok ilginç.
Evet.
Musluktan su yerine taş akıyor.
Evet. Bunu rüyamda çok görürdüm. İlginç bir rüyaydı. Yani bir sıvı gibi bildiğin taş akıyordu. Lucid dream denen bir şey var. Lucid rüyalar. Lucid rüya, uyanmaya yakın bir haldesin. Yarı uyanık. Bir yerden sonra rüyayı kontrol edebiliyorsun.
Oo, ilginç, ben bilmiyorum.
Hiç yaşamadım öyle bir şey.
Hayır.
Ee, ben bunu böyle şey
Ben kontrol etmiyorum. Benimki tekrar <laughs> başlıyordu.
kontrol, gerçi sen kontrol edememişsin, evet.
Evet.
<laughs> Etseymişsin iyi.
Hep ben ha, kontrol edebilseydim.
Ee, ben şey görmüştüm rüyamda, böyle biri beni öldürmek istiyordu, kaçıyordum. En son artık şey oluyor. Hani kaçamıyor. Silahı doğrultuyor. Hani ateş etse öleceğim ya. Rüyada ölemezsin.
Evet.
Onu anlayınca uyanmaya, aa bu bir rüya. O zaman ben kontrol edebilirim. O zaman silah elinde olmuyor. Bende de silah olabilir falan. Ondan sonrasını yazmaya başlıyorsun.
Evet.
Çok güzel bir şey. Bu tekniği kullanan bir ressam varmış, biliyor musun? Salvador Dali.
Hmm.
Lucid rüyalarını çizermiş. Meşhur bir tablosu var böyle fillerin ayaklarını.
Oo. Evet, evet, evet.
O lucid rüya aslında.
Evet, şimdi anladım o dediğin kelimenin anlamını.
Evet.
Dali'nin çizdiğinden.
Evet. Rüyanda en çok kimleri görürsün?
Çok rüya görmüyorum Hikmet'im ama çok özlediklerimi görüyorum. Ee, uyandığım zaman da acı çekiyorum. Kızımı görüyorum, kaybettiğim en kıymetlimi. Babamı görüyorum, annemi görüyorum. Bunları çok görüyorum ya. Yani hayatımda dünmüş gibi sıcaklıklarını hissettiğim ama rüyadan uyandığım zaman bugün kaybetmişim gibi acılarını hissediyorum. Nasıl anlatılır, nasıl anlaşılır bilmiyorum ki. Ne yazık ki bu üç sevdiğimi bazı biliyor musun? İkisini bir arada görüyorum.
Hı.
İkisini bir arada görüyorum. Mutlu bir ortam görüyorum. Kızımla babaannesini görüyorum. Bir şey yapıyorlar falan. Uyanıyorum. Tabii ki onları kaybedeli çok uzun yıllar olmuş. Ben hala hayattayım. Öyle bir acı çöküyor yüreğime. İşte böyle rüyalar da var.
Ben öyle onları gördük, gördüğümde eee, kaybettiğim kişileri bir süre hala şey gibi etkisinden çıkamıyorum.
Of. Of. Of.
Hala sanki gerçekmiş gibi.
Ya ne demek yani, bunu anlatırken etkileniyorum. Uyandıktan sonra benim halimi düşünsene. Ee,
Yani onu ka- eee, rüya olduğunu kabullenmek zaman alıyor.
uyanıp da e, kendimi kontrol edemediğim e, aklı olur yani gözlerimin.
Hı hı.
Çünkü canını görüyorsun, canlarını görüyorsun. Bu Bir ye- sevdiğin bir yemekten bahsetmiyoruz. Uyanıyorsun. Öyle bir kaybını görüyorsun ki ne? Kaybetmeden önceki halini. Uyandığın an o mutlu tablo acı olarak yüzüne, yüreğine ve gözlerine doluyor. Yani anlatamayacağım canım, rüyayla ilgili bir tanım yok kafamda. Ama bana çok acı verdiği gerçektir. Yani uyandıktan sonra bazı rüyalar beni koparır yani. Hatta o günümü etkiler. Normale dönmek için inan biraz zaman geçmesi lazım. Böyle.
Hiç rüyanda konuştuğun oldu mu?
Kimle?
Yani bazen konuşur ya insan rüyada.
E tabii ki. Tabii ki.
Uyanınca derler hani sen rüyanda sayıklıyordun bunu söylüyordun falan gibi.
Rüyada konuşurmuşum, konuştuğum olmuş. Çünkü aynı yastıkta yattığım kişi dedi ki, biriyle tartıştım. Hep bazı rüyaları karışıyor, toparlayamıyorsun Hikmet. Ama bazıları film sahnesi gibi sanki rüyayı yaşıyorsun. Uyanınca zaten o gerçeklik acısı da gerçek oluyor.
Film sahnesi demişken bazı insanlar rüyalarını kendi gözünden görürmüş.
Heh.
Bazıları dışarıdan üçüncü bir göz olarak görürmüş. Benim bir arkadaşım da şey demişti.
Yüreği, kendi yüreğimle görüyorum, seviniyorum ya da üzülüyorum.
Ben bir arkadaşım hep dışarıdan bir göz olarak gördüğünü söylemişti. Ben bir defa tek öyle dışarıdan göz olarak.
Bu nasıl bir şey dışarıdan bir göz? Bir kere o şeyi bilmiyorum. O nasıl bir kavram?
Bana da çok garip geliyor ama bir defa öyle gördüm kendimi, diğer insanları.
Garip.
Rüyalarında hiç sesini çıkaramadığın, çığlık atmaya çalıştığın oldu mu?
Evet. Tabii ki.
Çok kötü bir şey değil mi o?
Tabii ki. Nefes nefese uyandığım oldu.
Evet.
Hem de nasıl. Ama ben on bir yaşındayım. Bir travma yaşadım ismimle ilgili. Yani o yaşına kadar tertemiz çocuk, altını ıslatmayan temiz bir çocuk. Ben e, o ismimin Ali İhsan'dan Nuri'ye çevrilme travmasından sonra eve köye dönüyorum ve aynı gün ben altımı ıslatmaya başlıyorum. Her gün rüyamda altımı ıslatıyordum. Ama hiçbirisi <laughs> rüya değildi. Ama tabii yıllar sonra anladım bunun bir travma olduğunu. Ya travmayı tanımlayacak yaşta, bilinçte biri değilim. Ama bir şey biliyorum. Hiç altını ıslatmayan bir çocuk. Şehirden döndükten sonra, yani Ali İhsan'ı şehirde bıraktım nüfusta, Nuri olarak döndüm ama sidikli Nuri olarak döndüm. Yani uzun bir zaman altımı ıslattım. Ve bu arada beni e, yatılı okula verecekler. Düşün, o başka bir dert zaten. Yatılı okulda ben ne yaparım? Evden kaçmama sebep olmuştur.
Dayıma kaçtım tabii ki. Aa, uzun hikaye bunlar. Evet, rüya dedin ya. Çünkü o şehirden döndükten sonra, hani ismim elimden alındıktan sonra ben Hikmet her gün, her gün falan, her gün altımı ıslatıyorum. Ha, anacığım nurda yatsın, ne zorluklar çekti. Ama artık ıslatmıyorum. <laughs> O çocuk kendi.
Sevindik bunu atlatmana.
<laughs> Nasıl?
<laughs> Bu travmayı atlatmana sevindik.
E, atlattım ama e, inan belki iki ay falan sürdü yani. Yani evden dayıma geçtiğim zaman da o isyanla yengem hepsi nur içinde yatsınlar, çekmiştir kahrımı. Yani anlatmışlardır, her şey güzel olacak. Her şey güzel olacak kelimesi benim hayatımda çok önemli yer tutmuştur. Umut etmek, umutla bakmak.
Evet.
Her şeyin güzel olacağına inanıp olmasa bile o umudu hiç kaybetmeden güzel bakmak.
Rüyanda kendini hangi şehirde, nerede görüyorsun? Diyarbakır'da mı görüyorsun yoksa Söke'de mi?
Hayır. Afyon'un Çalışlar Köyü'nde görüyorum.
Öze dönüş.
Ya öze dönüş. Yani e, Kuşadası'nda görüyorum, Söke'de görüyorum ama en çok Çalışlar Köyü'nde görüyorum kendimi.
O kadar
Ve her gittiğimde tabii annemi, babamı, yavrumu ziyaret etmek için gitmek zorundayım. Gidiyorum. Her gidişimde bunu söylüyorum. Neden bilmiyorum. Bir daha gelmeyeceğim diyorum ama hep ayaklarım, yüreğim çekiyor. En kısa zamanda tekrar gitmek istiyorum. Özledim. Mezar özlenir mi deme bana.
yok, özlenir.
Özlenir. Gittiğin mezar kızının mezarıysa, babanın mezarıysa, annenin mezarıysa nasıl özlenmez ki?
Çocukken bir anlam ifade etmiyordu. Evet.
Bu, bu başka bir şey Hikmet.
Çocukken bir anlam ifade etmiyordu ama şimdi huzur veriyor.
Özlenir. Evet. Evet. Yani bir görevimi yapıp, yapmışım hissi veriyor bana gittiğim zaman. Ve özlem gideriyorum. Bu nasıl bir şey? Nasıl anlatılır? Nasıl bir duygu? Anlatamayacağım ama böyle bir şey.
Ben de mesela o kadar ev değiştirdim Diyarbakır'da, Ankara'da. Hala ilk hatırladığım en eski evi ve dedemin evini, ikisini çok görürüm rüyamda.
Evet.
Sanki hala o evlerdeymişim gibi gelir.
Nerede görüyorum biliyor musun bana? Ya ne yazık ki hayat böyle bir şey Hikmet. Rüyada e, köydeki evimizi görüyorum. Avlulu büyük evimizi görüyorum. Afyon'un Çalışlar Köyü'nde. Ve oradan bir tane dikili taş bırakmadılar.
Babamı kaybettikten sonra annemi de ben yanıma aldım. O evi yıkıp kerestesini bölüştüler. Burada abilere, ablalara söylüyorum. Ya keşke bir oda kalsaydı ya. Bir samanlık kalsaydı, bir hayvan damı kalsaydı, bir oda kalsaydı. Ha gidince o ben ve benim büyüklerim, abilerim, ablalarım dediğim o anılarını yaşayacak. Mesela bir tane ahşap koca direk vardı girişte. Onda hepimizin ismi vardı. Oymuşuz, çiviyle yazmışız falan. Çocukluğumuzu yıktılar. Yani benim çocukluğum o direkte. Çocukluğum vardı. O çocukluğumu da yıktı, yaktı birileri. Ya ben çok değişik birisiyim ya benim ailem, annem babamdan sonra kalanı nasıl savuracağını bilemedi. Evimizi deprem yıkmadı. Komşu yıkmadı. Hiçbir zarar görmedik. Ama bizimkiler yıktı. Evimizi ablalarım başta olmak üzere yıktılar. Belki onlardan geriye aile apartmanları falan kalacak ama emin ol hiçbirisi bugün benim hissettiğimi hissetmeyecek. A dairede oturuyorduk, B dairede oturuyorduk diyecekler. Başka? Güle güle otursunlar. Hiçbir anıları benimki kadar zengin olmayacak geride bıraktıklarında. Maalesef. Evet, o köydeki evimizi en çok görmüşümdür. Özlem duyuyorum. Onun için diyorum ki ya bir tane bir şeyimiz ayakta kalsaydı. Yani şimdi bir çocuk büyürken kolay büyümez. Çok şey öğrenerek büyür. O evde, o bah- ev, evimizin avlusunda ne oyunlar oynardık. Tüm komşular, arkadaşlar, çocuklar, hepimiz. Çok mutlu olduk o evde biz. O evde altı kardeş büyüdük. Ve sonra birisini koy kenara, o Kuşadası'ndaydı. Beşi gitti arkadaş. Evimizi yıktılar. Onların evi değil. Babamın evini yıktılar. Tüm tabii ki e, eski bir yapı, ahşap bir yapı. Yani ne yaptılar bu odunları bilmiyorum. Hani bir laf var derler ya, insan öbür tarafa odununu kendisi götürür.
Evet.
Cehenneme giderken odununu bu taraftan götürür. Valla bizimkiler bunu çok erken yaptılar. Güle güle yaksınlar öbür taraftan. E, dilerim yani. Bende bitmeyen bu acıyı bıraktıkları için konuştum bu kelimeyi. Kim yanlış anlayacaksa ailemden lütfedip anlasın, geç bile kalmış oldular zaten.
Bir buçuk şey.
Anlasınlar.
Onların rüyalarına girmiyor belki evimiz. Ama benim rüyamda hala var.
Mesela şu an dedemin evine pek giden yok. Ben gidiyorum, sen de gördün orayı.
Evet, ben de gördüm.
Çok seviyorum orayı yani. Bütün anılarım orada.
Ya niye sevmeyesin ya? Niye sevmeyesin?
Az top oynamadık, az oradan oraya koşmadık, hayal kurmadık. Yani çok güzel bir anılar kaldı bana oradan.
Evet. Ve yani düşün, kasalı bir traktör, kamyon dönebilecek bir avluda büyüdüm ben. Yani evler kenarlarında ve evimizin üzeri şey değil, e, toprak.
Hı hı.
Güçlü keresteler, üstünde burada gargı denilen kamış, üstünde toprak, üstünde çorak.
Hı hı.
Yazın hep serin, kışın sıcacık. Çok güzel bir evimiz vardı bizim.
Sizde de lok var mıydı?
Nasıl?
Lok.
Lok ne?
Lol mu diyorlar? Böyle bir silindir şeklinde taş. İçinde böyle bir demir. Onu böyle damın üstünden götürüp getiriyorlar.
Tabii tabii. Ee, kıştan önce hemen sonbaharda e, çorak denilen bir gölden bir toprak getirilir.
Evet. Çökmesin diye mi?
Yani su çekilmiş o şey değil, o katmanı alıp gelip tekrar binaların üzerine, evlerin üzerine yapılır. Büyük mermer tekerlek var, ortasından demir geçmiş ağırca.
Hı hı.
Onu bir ya da iki kişi damın üzerinde silindir şeklinde gezdirip sıkıştırırdı.
Bizdeki mermer değil, siyah taş bildiğin.
Ya bizimki mermerdi.
Evet, coğrafyaya göre değişiyor demek.
Evet, evet, evet.
İsim aynı ama.
Nasıl?
İsim aynı.
İsim aynı, sistem aynı.
Hı hı.
Evet. Ya en azından güzel bir şey de hatırlamış olduk ya.
Evet. Bizde biraz gelenekselleşti. İnsanlar da çok sevdi. Yine kapanışı bir türküyle yapalım mı? İster misin?
Of. İsterim ya, anasını satayım.
Sen de o şey programa katılan türkücüler var ya, mırın kırın ediyor sonra kalkıp söylüyor.
Hı. <laughs> Yok ya. Hikmet, ben mırın kırın etmem ya. Vallahi dilim dönüyorsa, biliyorsam bildiğim kadar seve seve hissederek okumaya çalışırım.
<laughs> Bir kuple alalım o zaman.
Evet, tabii ki dur.
Tamam.
Evet, Kürtçe bir güzel bir türkünün nakaratı geliyor aklıma.
Sendeyiz.
Ey dilberim eman Ali, fegye teyran edi kale, ne faşeki bir behale, Ay dilberey nemen aley fekye teyran edi kale nefaşeki bir behale diye gidiyor.
Sesine sağlık.
Eyvallah. Evet.
Neden bu türküyü seçtin?
Ya ne bileyim yani aklıma bu geldi. Yani aklıma bu geldi derken çok Kürtçe biliyorum da bu geldi değil. Zaten bildiğim bir avuç. E, bu geldi yüreğimden. Böyle.
Çok teşekkür ediyoruz. Sesine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Ee, bugüne bizi dinleyenlere de çok teşekkür ederiz.
Bir bölümün daha sonuna geldik.
E, umarım ben dili bilmiyorum, hakim değilim Kürtçe'ye. Benim bu çıkarmaya çalıştığım sesimin yanlışlıklarını hoş görsünler. E, bu kadar öğrendim. Ama daha güzel olacak çalışırsam.
İnşallah.
<laughs> Dilerim.
Görüşmek üzere.
Tamam. Bay bay. Selametle.